Evet, Mahallika Borakay'dan, Filipinler'den herkese merhaba. Böyle güzel bir, evet, ikindi vakti. Hindistan cevizi ağaçları dolu. Her yer güzel. Beyaz kum. Gerçekten harika. Tam tatil yapılacak yer. İnsanlar güleç. Selam veriyorlar, sıcakkanlılar. Yani muhakkak buraya gelin tatile. Herkes Mahallika'ya, Filipinlere gelsin. Borakay'a da gelin. Evet, burası güzel bir tatil adası. Herkese selamlar.